Merhabalar, bugün sizlere Prens isimli kitap hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Politika hakkında yazılmış en etkileyici kitabın, Prens olduğu kabul edilir. 500 yıl öncesinde yaptığı insanlığın halleriyle ilgili gözlemleri bugün için de geçerli sayılabilir. Bu kitabı güç kazanması ve bu gücü tutması için Medici ailesine yazmıştır. Günümüzde, prens kelimesi, insanları tarafından sevilen görkemli bir adam çağrışımı yapar. Buna karşın Machiavelli'nin prensleri bu anlamda romantik değillerdir ve gücünü korumak için sürekli savaşan kişilerdir. Prens'te anlatılan yöntemlerin birçoğu zamanında olduğu gibi günümüzde de uygulandığı görünmektedir. En başta Machiavelli, var olan bütün devletlerin ve idarelerin ya prenslik ya da cumhuriyetle yönetildiğini söyler. Prens de sadece prenslik konusuyla ilgilenmiş, cumhuriyet kısmını diğer eserlerinden birinde incelemiştir. Prensliklerin ilk türünün hali hazırda var olan ve babadan oğula geçen, ikinci türünün de yeni kurulmuş ya da geniş bir büyüme göstererek karma haline almış olanlar olduğunu söyler. Prenslik, hükümdarının prens olduğu, servet ya da güçle elde edilen bir devlettir. Bütün prenslik türleri içinde uzun yıllar babadan oğula geçen prenslikler, geçmişte kazanılan bir aile başarısı taşıdığından yönetmesi en kolay olanıdır. Kalıtsal prensliklerde insanlar kendiliğinden prense bağlı olacaklardır, çünkü o geçmişten gelen bir soyu temsil etmektedir. İnsanlar onun soyadına alışmıştır. Bu yüzden halk ona doğal bir eğilim gösterecektir. Eğer dışarıdan bir güç tehdit ederse, güç kolayca toparlanabilir çünkü insanların yöneten aileyle ortak bir geçmişi vardır. Sevilmek mi korkulmak mı daha iyidir? Yazarın kitabındaki düşüncesi, korkulan ama nefret edilmeyen bir hükümdar olmaktır. Detaylı bir şekilde tarihsel örneklerle açıklamalara yer verdiği konu, kesinlikle üzerinde vakit ayrılması gerekli bir konu başlığıdır ve insanlar kendisini sevdiren birinden çok, kendisinden korkulan birine zarar vermeyi pek göze alamazlar. Prens dünyaya yön veren bir kitaptır. İtalyan yöneticilerden sonra diğer Avrupa ülkelerine de bir düşünce akımı yaymıştır ve hala önemli devlet eleştirilerinin arasına girmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.